Söz uçar, yazı kalır. Geldiğimiz belli olsun buralara. Gördü abi. Bak böyle. Bu şekilde bir oda abi. Bura bu şekilde. Gel abi de şuraya bir. Bak yine boşlukta abi cihaz. Merdiven de var abi burada. Ne yaptı? Buradan girdi değil mi abi?
Hı hı.
Buradan girdiğinizde götürüyor. Oraya bir çeksen abi, burada şüpheli ne var burada? İşaret bir işaret.
İşaret de yok.
Kanal değil değil mi abi? Bir şey değil. Bak şura zaten. Gördün abi şurayı.
He.
Değil mi?
Aynen öyle.
Bak geriden çek abi şurayı. Gel abi şuraya bak.
Acaba diyorum.
Bak. Sol ayağını oturuyor bak.
He.
Bak şurada şey koyma. Değil mi abi?
Aynen öyle.
Oraya koyma. Giriş büyük ihtimal buradan abi.
Burada giriş burada mı acaba?
Giriş büyük ihtimal buradan abi giriş. Bu kısımda. Bu kısımda. Gördün mü Erkil abi? Buradan gidiyor abi. Şimdi şu kısmına bak, geldik baktık. Aa bak şu işaret abi, al.
Heh.
Al işaret sen.
He, şey vurmuş.
Yön vermiş değil mi?
Hı hı.
Girdi abi.
Evin altına gidiyor.
İçeriye girebilirsen şu.
İyi, içeri giriyor zaten şey. İçeri gidiyor. Malzeme içeride veriyor abi. Gel abi. İçeri girebiliriz mi?
He. Kilidi kırmışlar. Eline dikkat.
Selamünaleyküm. Abi nereye ölçeceğim ki ben abi?
Pencereyi açayım mı demir pencereyi?
Yok dur abi. Işık var mı? Dur onun için açayım abi bir dakika.
Işık değil.
Şuraya bastım bir de ışığını açayım.
Heh.
Gir abi içeri. Buraya geliyor abi malzeme. Malzeme buraya geliyor.
Şey alabilir miyim Erhan abi?
Heh.
Metraj.
Metraj mı? Bir şekline bakayım da abi. Abi sanduka gibi büyük bir malzeme veriyor abi. Gel abi şey abi. Şu 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Bak 8'de açıldı. Devam ediyorum abi. 9, 10, 11, 11'de bak geriye döndürdü.
Evet.
8 ile 11 arası abi.
Şu girişe baksak.
Flaşı kapatayım abi. Devam etsin çekim. Hakan abi şimdi bir al. Şu bir giriş yeri bir şey yapayım bir. Oraya
Ha şurada da giden. Orası çamur olur Erhan.
şöyle ikisini bir alayım. Şu hizayı bir çekeyim abi şöyle.
Tamam.
Bir de bir giriş hizasını çekeyim. Nasıl?
O doğru.
Tamam.
Şurada geçerken dikkat et taşlara.
Tamam. Abi gerçi biri bura abi.
Bak hata verdi. Bir daha çekeceğim. Şuradan oraya doğru gideyim. Saç var ya abi, şu saç.